Kahramanmaraş'ta bir hareketlenme yok. Efendim, milletvekilleriyle bir araya gelmeyecek misiniz? Ya da böyle bir birlik beraberlik oluşturup bu şehre topyekun bir hizmet yapmak düşünmüyor musunuz?
Tanımıyorum.
Yani
Milletvekili var mı?
Daha güzel.
AK Parti'nin tanıdık milletvekili var mı? Bir depkiciyi tanıyorum ben. Mevlüt Bey Elbistan'dan isim olarak bilirim. Geçen görüştük, karşılaştık. Yok arkadaşlar, bunu ben mi yapacağım? 5 kişi onlar, 5. 5 AK Parti milletvekili var. Onların şunu demesi gerekmiyor mu? Biz iktidarız. Muhalefetteki milletvekilleri buyurun siz de gelin. Bir görüşünüzü söyleyin. Ya bizi toplantıya çağırmıyorlar arkadaşlar. Benim Maraş'taki toplantılara çağırmıyorlar. Ne milletvekilleri, ne bakanlar, ne vali. Çalışma Bakanı gelmiş. Trafik polisinden duyuyorum Çalışma Bakanı'nın burada olduğunu. Ben bu şehrin seçilmiş milletvekiliyim. Sayın Vali. Niye çağırmıyorsun? Senin görevin Sayın Vali, diyeceksin ki Sayın Vekilim, bugün yarın şu bakan Maraş'a geliyor. Niye çağırmıyorsun? Babanızın malı mı burası ya?
Efendim
Bu devlet sizin babanızın malı mı? Ey AK Parti.
şehir çok zor ayakta.
AK Parti ilçe başkanı çağrılıyor. AK Parti ilçe başkan yardımcısı çağrılıyor. 110 bin oy almış Ali Öztunç çağrılmıyor. Bu mudur yani? Neredesin Sayın Vali? Emniyet kamerası var, muhtemelen izleyecektir. İzlesin diye söylüyorum. İzlesin diye söylüyorum.
Efendim şehir zor ayakta.